Tanca şehrine geldiğinizde tam şu karşısı tren istasyonudur. Örümcek adamın çadırı galiba bu da. Boylu boyunca plajı yürüyorum bu defa. Sahilde oturduğumu söylemiştim. Tam karşıdaki dairelerde oturuyorduk arkadaşlar. dört bin beş yüz dirhemde kira ödüyorduk. Bu taraf daha sakin. Deniz biraz daha soğuk burada bu tarafta. Anlamadım. Aynı deniz ama burası daha soğuk. Ha, gayet bakalım ne tutacaksın. Ayakkabı mı çıkacak artık ne çıkacak bahtına. Evet, bu kadar yolu tamamladım. Hem benim için de spor oluyor. Burada denize akan bir su var. Normalde bu su leş gibi kokar. Evet, bakın ta nereye kadar uzanıyor bu su. İşte böyle arkadaşlar. Uç, şu uçtan geliyorum arkadaşlar. Bayağı yürümüşüm. Ve yine bir başka akıntı. Ver coşkuyu denize. Gençler için, çocuklar için spor alanı var bu bölümde.
Gözlüğüm falan uçabilir, saçlarım falan kökünden uçabilir denize. O kadar kuvvetli bir rüzgar var.
Need you take me like pumpkin. Heart goes be so good. Splash on my plate. Wanna get you 당장. 매일 해 답답해. Wonder if can I dash on your face, your face. But came me so bad. You're such a sway, splash on my plate. I dash
Evet, plajın daha da ilerisi var mı acaba diyorum. Ve biraz daha ilerlemeyi seçiyorum. Gördüğünüz üzere var. <laughs>
on your face. But came me so bad. You're such a sway.
Dancing on my ass like a move. Uh, mad red shit in my shoes. Uh, pull up to your better, never lose. Uh, sip it that we're getting loose. Uh, see me down, no can take you off. Go time, beat, please take that off. Swerving on the beat, no need to get that car.
Havanın rüzgarlı olduğu günde ben bu sahili yürümüştüm boydan boya. Ama şimdi yürünecek sahil kalmamış. Her yer deniz suyu, deniz kıyıya kadar yaklaşmış.
Swerving on the beat, no need to get that car. I get the cash and I go hard. Spend all the cash on the fashion. Ain't gotta talk on the shit at all. Shorty just let everybody talk. Shorty just let everybody talk. Ooh, swerving with you got me crazy, oh then I keep it on it.
어젯밤만 네 생각에 잠도 못 이뤄 yeah. 어젯밤만 내 생각에 뭔가 잘못했어 uh, Just care about it cause 곤란하니까 You make me dizzy 알라 머리 아파 지금도 너 생각해
Yeah, yeah, just wanna keep going, oh yeah. 오늘 내 약속이, oh yeah. 있어도 break that shit. 아직 갈길 멀어 우리 사이에. You're so bulletproof. 안기고 싶어 네 품. 지금 앉아 가사 쓰는 중. 너 생각에 잠겨, yeah.
Parka geldik. Burası bence harika bir yer ve şehir içinde ulaşımı kolay bir yer. Meyve suyu, kahve gibi içilir şeyleri bulabilmek girişte mümkün. Dondurma falan da var. Ve buraya yakın kafeteryalar da var, kafeler de var. Ve çocuklu aileler için ideal bir yer burası. Ve bu parka ismini veren villa sanırım burası oluyor. Bir tane de güvenlik görevlisi var. Haliyle korumak için.
Me so bad. 이건 내가 위험해. Don't tell My friends, take you, I'm gonna dash. Crank me so bad. Ain't it real me? Don't tell my friends. Take it, I'm gonna dash. Wanna get you right now. Yeah. Need you take me the bomb. Yeah. Heart gon' speed so go.
Ve bugün Türkiye'de bayramın ilk günü, Kurban Bayramı'nın. Fakat Fas'ta bugün Kurban Bayramı değil. Yarın Kurban Bayramı. İki gün sürecek büyük ihtimal. Ama tatil günlerini birleştirip hafta sonunda dahil edebilirler diye düşünüyorum. Evet, yarın burada hayvanları böl-, bölecekler, parça parça bölecekler. <laughs>